Çeksene.
Görüntümü alamazsınız.
Zonguldak birinci Ağır Ceza Mahkemesi'ne görülen duruşmaya taksirli ölümü ve birden fazla kişinin yaralanmasına neden olma suçundan yargılanan tutuklu sanık sürücü Ömer S., tutuksuz yargılanan su firması yetkilisi İ K, kazada hayatını kaybeden dört yaşındaki Sarp Eymen'in babası İlker Darıcı, annesi Ömürcan Darıcı, taraf avukatları ve tanıklar katıldı. Mahkemede savunma yapan tutuklu sanık sürücü Ömer S., olay günü anaokulundan su istenmesi üzerine okula gittiğini belirterek okul kapısının kapalı olduğunu görünce okul yönetimine şirket hattıyla aradım. Açan olmadı. Korna çaldım, açan olmadı. Suyu bırakmak için araçtan indim. Araçta takoz olmadığı için takoz koyamadım. Okulun kapısına doğru gittim. on on beş saniye içinde sürgülü kapıyla uğraşırken aracın kaydığını gördüm. Bağırışmaları duyunca koştum, aracın arkasındakilere kaçın diye bağırdım. Yere düştüm, çocuğu aracın altında görünce araçtan şahsıma ait cep telefonu alıp yüz on ikiyi aradım. O esnada bir kişi çocuğu aracın altından alıp yoldan geçen bir araçla götürdü. yüz on ikiyi bekleyin dediğim halde beklemeden çocuğu site ek binaya götürdüler dedi. Kazadan sonra gerekli kontrolleri yaptığını öne süren Ömer S., sonra şirket aracının başka araca çarpıp çarpmadığını kontrol ettim. Dörtleri yakıp hastaneye doğru gittim. Araçtan indiğimde el freni çekiliydi, vites takılıydı. Gerekli önlemleri almış olmama rağmen olay sebebiyle tanzim edilen bilirkişi raporunda fren balatalarında bazı özensizlikler olduğu, el freni seviyesinin düşük olduğunu gördüm. Bunun dışında aracın neden kaydığını bilmiyorum ifadelerini kullandı. Aracın daha önce de kaydığını iddia eden sanık, bu olaydan kısa bir süre içerisinde ben araç içerisindeyken araçta kayma yaşandı. Araçta olduğum için müdahale ettim. Durumu da şirket yetkililerine bildirmiş olmama rağmen bana sadece tamam denildi. Ben aracın şoförüyüm, eksiklikleri bildiriyordum ancak takoz eksikliğini bildirip bildirmediğimi hatırlamıyorum diye konuştu. S R C belgesi olmadığını ve borçları nedeniyle çalışmaya devam ettiğini belirten Ömer S. şunları söyledi. B sınıfı ehliyetim var, bir senedir çalışıyorum. S R C belgem yoktu, trafik cezası yedikten sonra diğer sürücülerle birlikte şirket toplu S R C'ye yazılmamız gerektiğini söylendi. Ben dosyayı yaktım ancak şirket yetkilileri buna rağmen beni çalıştırmaya devam etti. Araç muayeneden yeni çıkmıştı. Herhangi bir sorun olacağını düşünmemiştim. Okul altı damacana su bırakacaktım. Okul yönetimiyle araçla okul içine kadar girebileceğim söylenmesi nedeniyle daha düz yer varken okula girmeye çalıştım. Diğer araçlarda iki kişi çalışıyor. Benim araçta bir kişi çalışıyordu. Talep ettim, işten çıkmak da istedim ancak borcum olduğu için işten çıkarılma yapılmadı. Sanık avukatı ise yaşanan olayın S R C kaynaklı olmadığını ifade ederek sanığın borçlarından dolayı çalışmak zorunda olduğunu, S R C eksikliklerinin işverenin hatası olduğunu düşünüyoruz.
O kapı açılsaydı müvekkilim burada olmayacaktı. Güvenlik görevlisi olsaydı olay buraya gelmeyecekti. Müvekkilimin üzerine düşen her yükümlülüğü yerine getirdiğini düşünüyoruz şeklinde savunma yaptı. Sanık avukatı okul yönetimi hakkında da soruşturma izni istendiğini sözlerine ekledi. Tutuksuz yargılanan su dağıtım firması yetkilisi İ K ise savunmasında olayla alakalı Ömer beni o gün aradı, tam olarak anlatmadan bir şeyler anlattı. Sonrasında çocukla ilgili bilgi istedim, alabildin mi dediler. Sonrasında telefonlarına el konulmuş, ulaşamadım. Üniversite hastanesine sevk edildiğini öğrendim. Hastaneye gittiğimizde bebeğin hayatını kaybettiğini öğrendim. Ömer bir yıl kadar bizde çalışıyordu. Olay günü aracı sanık kullanmaktadır. Şirketimizde çalışan şoförler kendilerine teslim edilen araçları kullanırlar. Araç kendisine zimmetlidir. Bununla ilgili bir belge vermedik. Ömer bize başladığında S R C'si yoktu. Birçok kez sınava girdi ama başarılı olamadı. Aracın buna benzer bir ihtarının olup olmadığı ve bunu bize bildirip bildirmediğine emin değilim. Bizim anlaşmalı bir servis var. Bize bilgi versinler ya da vermesinler, bu servise gidip yaptırabiliyorlardı dedi. Araçların rutin muayenelerinin yapıldığını belirten İ K, olayın olduğu bölge derli toplu bir bölge olduğu için tek çalışıyordu. İkinci kişi istemesine bir şey diyemem. Araçlar arıza yaptığı zaman servise götürüyorlardı. Yılda bir rutin muayeneleri olur. Bu muayenelerden önce de herhangi bir olumsuz durumla karşılaşmamak adına anlaşmalı olduğumuz servise götürürüz. Araçta olması gereken ekipmanların kontrolünü sağlayan bir birim yok ancak iş güvenliği uzmanı çalıştırıyoruz. Şirketimize gelen siparişlerde dağıtıcı arkadaşlara bölgedeki sayıya sorumlu kişiye bildirerek gelen sipariş kadar araca yükleme yapılır. bir ton yedi yüz elli kilogram kapasitesi vardır. Bu kapasiteyi aşamaz ifadelerini kullandı. İ K'nın avukatı ise araç bakımlarının yapıldığını belirterek araç sanki hızlı bir şekilde kayıyor, el freni çekilmiş gibi değil. Bu konuda her şey bilirkişi raporunda sabittir. S R C'nin olmaması bu durumun meydana gelmesine etken değildir. Meydana gelen olayda gerekli önlemler alınmıştır dedi. Duruşmada söz alan acılı baba İlker Darıcı konuşmakta güçlük çekerek sanıklara tepki gösterdi. Denizde gemi adamı olarak çalıştığını belirten baba Darıcı, sertifikalarım var, sertifikam olmadan asla çalışamam. Ne şoförün ne işverenin ne de okulun savunmasını kabul etmiyorum. Bir belgeniz eksik olduğunda hiçbir deniz etrafında çalışamazsınız. İş güvenliği karşısındaki işverene nasıl yapılması gerektiğini anlatmak zorunda. Şoför okula gittiğini biliyor, bayır olduğunu biliyor. Madem bu araçta kusur olduğunu biliyorsun, neden gerekli önlemi almadın? Hepsi suçlu, herkes bu işten yırtmanın derdinde. Ben çocuğumu sevemedim, hiçbir zaman davamdan vazgeçmiyorum. Ben adaletten yanayım. Olay esnasında şehir dışındaydım, telefonla öğrendim. Olayda ihmal olan kurumlardan ve huzurdaki tüm sanıklardan şikayetçiyim dedi. Kazada yaralanan anne Ömürcan Darıcı ise olay anını şöyle anlattı. Oğlum dondurma yapmak için çok fazla meyve suyu istemişti. Arabanın bayıra çıktığını biliyordum. Anne arkadaşıma da alabilir miyiz dedi. Annesine sordum, izin verirseniz alacağız dedim. Market yönüne dönmüştük, ben düştüm, oğlum arabanın tekerleği altında kaldı. Gözümün önünden gitmiyor. Sivil bir askerin arabasıyla hastaneye götürdük. Şikayetçiyim ve şikayetimden vazgeçmiyorum.
Sanık arabadan indikten çok kısa bir süre sonra kaydı. Ben el freni çekili olup olmadığını görmedim. Sanıklardan şikayetçiyim. Ayrıca kendi yaralanmamdan dolayı da şikayetçiyim. Dikkatsizliklerinden dolayı gerçekleşmiştir. Ömer S'nin tutukluk halinin devamını, sanık İ K'nın da tutuklanmasını talep ediyoruz. Duruşmada dinlenen görgü tanığı Rabia Y. Çocukları okuldan aldık. İlk oğlumla ben çıktım. Arkamdan geldiler. Arabanın kaydığını fark ettim. Ben arabada biri var, geri geri geliyor sandım. Oğlumla kendimi kenara attım. Tekerin altında Sarp'ı gördüm dedi. Tanık Serap K ise şoföre tepki gösterdiğini belirterek çocuğumu okuldan almaya gittim. Beyaz bir araç park etmiş. Şoför de kapıyı zorluyordu. Panikle ne yaptın sen diye bağırmaya başladım. İki bayanı ve çocuklarını gördüm. Şoföre çok kızdım. Tepki gösterdim, camına vurdum. El frenini neden çekmedin dedim. Abla çektim ama kaymış dedi. Aracın şoförü korkmuş durumdaydı şeklinde konuştu. Olay yerinde bulunan işitme engelli bir tanık ise işaret dili tercümanı aracılığıyla aracın kayarken içinde kimsenin olmadığını, çocuğun aracın altından çıkardıktan sonra sivil bir araçla hastaneye götürdüklerini ve yolda çocuğun solunum zorluğu çektiğini anlattı. Cumhuriyet Savcısı sanık ve tanık beyanları ile diğer ifadelerin ardından mütalasını açıkladı. Savcı, Ömer S ve İ K hakkında taksiyle bir kişinin ölümüne ve birden fazla kişinin yaralanmasına neden olma suçundan iki yıldan on beş yıla kadar hapisle cezalandırılmasını talep etti. Bilirkişi raporunda aracın el freninin çekili ve birinci viteste olması halinde kayma yapmayacağının belirtildiği, işyeri sahibi İ K'nın da kusurlu olduğunun ifade edildiği öğrenildi. Mahkeme heyeti sanık Ömer S'nin üzerine atılı suçun vasıf ve mahiniyeti mevcut delil durumu nedeniyle tutukluk halinin devamına karar verdi. Duruşma on dokuz Şubat tarihine ertelendi. Geçtiğimiz iki Aralık'ta Ahmet Erdoğan Anaokulu önünde yaşanan olayda yirmi bir yaşındaki sürücü Ömer S. okul girişindeki yokuşa altmış yedi D D dokuz yüz sekiz plakalı su dağıtım kamyonetini park etti. Sürücü su almak için aracın arkasına yöneldiği sırada eğilimli zeminde kayan kamyonet yokuş aşağıya doğru hareket etti. Bu sırada anaokulundan çıkan Sarp Eymen Darıcı kamyonetin altında kaldı. Kamyonet çarpmanın etkisiyle dururken küçük çocuk yanındaki annesi ve çevredekiler tarafından kurtarılarak başka bir araçla hastaneye götürüldü. Ağır yaralı halde Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi Hastanesi'nde tedavi altına alınan çocuk yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamadı.
Görüntümü alamazsınız.